Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftrise'da tek çalışan no fix, herhangi bir şey olmayan, tertemiz, ESP'sinden tutun, name tag'sinden tutun, işinize yarayacak bir ton özellikle bir X-Ray göstereceğim. Hani X-Ray bu şekilde açılıyor. Size açılışını değil kuruluşunu göstereceğim direkt. Alt F4'e attık arkadaşlar. Craftrise'dan çıktık. Craftrise'dan çıktığımız zaman Craftrise'ı geri açtık. Kurtlar Vadisi'ni tekrardan başladık. Onun ayrı bir şeyi var. Extreme Injector by Master. Geliyoruz buraya. GitHub değil. GitHub'dan çıkıyoruz. Bunu kopyalayıp Google'e yazıyoruz buraya. Benim tarayıcı Microsoft Bing'e geçmiş. Tarayıcı bu tarayıcıda çıkmaz. Google'da net olarak çıkıyor. Eski tarih 2018. 2018 dosyasını bulduk. Zar dosyacı 2018 tarihinde yüklenmiş Extreme Injector dosyası budur. Temizin temizidir. Hani 2018 kaç yıl geçmiş aradan? 7 yıl aynen net 7 yıl geçmiş. Hani bunu indiriyoruz arkadaşlar. Dosyacı virüs tehdit koruması hatası verebilir. Onun için yapmanız gereken şey buraya gelip virüs tehdit koruması ayarlar, gerçek zamanlı ayarları kapatıp burada hata verirse oka tıklayıp sakla deyip tekrardan Extreme Injector'ı kuruyoruz. Bu şekilde masa üstüne atıyoruz. Ben daha demin bir tane daha video çektim. Çok ses vardı arkada. Sesleri temizleyip geldim. Şimdi Extreme Injector'ı çalıştırıyoruz. Yine de çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. Extreme Injector açıldı. Ya bu diğerleri Proje Saçkır'la da injectleyebilirsiniz. Hangisi daha pratikse Proje Saçkır'ın indirme linki açıklamalarda olmaz. Hani Extreme Injector'ınki de olmaz. Ben direkt DLL'i veririm. Siz bunları Google'dan yükleyebilirsiniz. En temizi, en mantıklısı bu. Şimdi Craftrise'ın açılmasını bekliyoruz bir yandan. Craftrise'ımız açılsın. Texture pack ayarladık güzelinden. Stone'lar bu şekilde oldu. Daha güzel, daha mantıklı. Hani altınlar pembe ise texture pack isterseniz bu arada da şey yapabiliriz, hani yorumlara yazarsınız. Ben orada yine yorumlara texture pack'i yükler atarım size. Ve daha mantıklı, daha güzel oluyor. Ametist ore dediğim gibi şu şekilde. Ametist ore yani cevher oluyor. Ametist değil de ametist cevheri ore. Oyuna girdik. Extreme Injector açtık. Select dedik. Ardından Craftrise'ı bulduk. Add DLL dedik. Sonra indirdiğiniz dosyayı indirilenler klasöründe, bu indirilenler klasöründe bulacaksınız. Ardından bir kere inject'e bastıktan sonra 60 full yazısı gelip en üst tarafta bir menü geliyor. Menü geldi mi? Özellikleri şunlar. Name tags. Mesela bunu burada gösteremiyorum ama name tags nedir? Çok işe yarayan bir name tags. Yani patlayan bir claim olur arkadaşlar. Neye basarsınız ardından claim'in süresi falan gözükür. V'ye basınca görünmezler gözüküyor, yani ESP dediğimiz olay. Hani ESP ile görünmezi görürsün vesaire vesaire. Bu ESP'dir arkadaşlar. Başka neyimiz var? Name tags'imiz var. Chest ESP'miz var. X-ray'imiz var. Ya bu birden fazla şey var ki birden fazla bir şey olması daha tatlı, daha güzel gözüküyor gözümde. Bunlar dediğim gibi madenden kastım ametist. Bu servet neredeyse madenden gelmiştir bu şekilde.
Şimdi ben serisinden bir kazma, gerçi elimde kazma var ya. Atik 3'e gerek yok. Ben bir gösteriş amaçlı gidiyorum. X-ray'i kapatalım ve inelim. Şurada açalım. Örnek veriyorum, hemen altta bir tane altın cevheri gördük tık diye. Bayağı ileride bir tane daha altın, bir tane daha ametist bulduk. Onlar mesela bu şekilde Atik 3'ünüz varsa ani 3'ünüz daha hızlı, daha mantıklı, daha verimli şekilde kasarsınız. Eğer yoksa yeniyseniz benim gibi değil, ben daha <laughs> gerçi artık çoğu şeye ulaşabilirim. Parayı yaptık. Gerekli yerde ametist kastık, sattık, ettik, kit bastık. O şekilde yaptık. Hani siz de yeniyseniz alın bir tane 50K'ya kazma. Alın elinize madeninizi, kazmanızı. Takılın böyle madeninizi toplayın. Ne bileyim hani VS atarsınız, ESP falan oyun. ESP gereklidir arkadaşlar. Claim koşarsınız, ESP gereklidir. Ne bileyim hani kumar oynarken bile bu script iş yapabilir. Adamın yanına gidersiniz, bakarsınız görünmez biri var mı, alttan karpuz atıyor mu? Ya da ne bileyim zehir çekenin yanına gidersiniz, PvP atmaya giderken. Bunu açarsınız, V'ye basarsınız. Her türlü işinize görür ya. Hani en mantıklısı bu yani. Bir ton modül var içinde. Ne zaman ne iş yapacağı belli olmaz. Her an her şey olabilir. O yüzden bu şekilde daha mantıklı benim gözümde. İleride altın cevheri var. Şurada amatistimiz var. Altın cevherini de aldık şöyle. Hani ani 3 olsa şu ana kadar <laughs> harbiden bir yapardınız ya ani 3 ile. Bende ani 3 var ama chest çok karışık, bulamadım. Dediğim gibi bu şekilde ben yorumlar altına koyarım bu DLL'i. Dediğim gibi zaten gösterdim size nasıl yükleyeceğinizi. 2018 tarihi Extreme Injector'ı unutmayın. Proje Saçkı zaten her yerde, gezginlerde, orada burada bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like önemli değil. Hani abone olun, gören abone olsun. O bizim için yeterli. Oo, şuradaki amatistini mi alsak ya? Aynen dediğim gibi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.